Selamlar sevgili dostlar. Bugün sizlerle Don't Starve Together'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Yanımda tekrardan her zaman olduğu gibi canım kardeşim Emre Hakan Söyler var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum kardeşim.
Biz geçen bölümde ne yapmıştık Emre Hakan?
Ya geçen bölüm e, kısaca biraz loot yaptık ve geliştik. Şimdi de ev yapabiliriz herhalde bu diyor.
Aynen öyle. Odun kasıp ev yapacağız demiştik. Bu bölümde de ev yapacağız. Biraz kurulalım, mekanı bulalım, mekanın sahibi gelsin. Yerleşelim. Ulan ağaçlar da kütür kütür be.
<chuckles> Yalnız güzel sesler çıkıyor.
Dostlarım siz de böyle e, odunculuğu seviyorsanız, oyunda gelişmek, e, odundan şeyler yapmak istiyorsanız, oyunda odun çok büyük bir yer kaplıyor. Woody karakterini alarak gerçekten güzel işler başarabilirsiniz. Tam oyunun oduncu karakteridir. E, kunduza dönüştüğü zaman odu, e, ağaçları iki vuruşta takır tukur hızlı hızlı kırıyor.
Ya arkadaşlar biz e, örneğin ben Woody'yi aldım. Haktan'la beraber oynadık bir seride. Abi üç tane chest full odun oldu ya. Yani sonsuz odun gibi bir şey o karakter.
Aynen öyle. Bu ağaç e, tohumlarını da alıyoruz ki e, evimizin yakınlarına dikelim. Çünkü kışın gerçekten kömürümüz bitebiliyor. Bu ağaçları ateşe verebiliyoruz. Odunumuz bitiyor. Ağaçlardan odun kasabiliyoruz. Çok güzel. Emre Hakan, burada bir bal gördüm. Evet dostlar, Wendy karakterinin de burada e, artı yönünü göstereyim size. Saldırı moduna alıyorsunuz.
Uy, ne kadar şey var.
Gördüğünüz gibi Wendy'yi saldırı moduna aldığınızda arıları kendine çekiyor.
Evet.
Siz de burada beleş kırıyorsunuz.
Hop.
Boş beleş aldım gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Kelebekleri elinizden geldiği kadarıyla öldürün. Çünkü yani size hem can verecek ki çürümesi falan da var ama yani size can... Oğlum burada ne bal şeyleri var ha.
Aynen. Bu arada arı iğneleri çok işe yarıyor dostlarım.
Çok güzel.
Öldüğünüz zaman tekrar dirildiğinizde canınız e, kalıcı olarak kaybediliyor. Hani tam canınız olmuyor. yüz elli ise yüz yirmi beşe düşüyor diyelim. E, arı iğneleriyle health boost iğnesi yaparak canınızı tekrardan yüz elliye çıkarabiliyorsunuz.
<chuckles> Abigail'e bak. Gene yargı mission yapıyor.
Hey, e, ya kardeşim. Yargı Machine Abigail ortalığı dağıtıyor zaten. Şunu var ya arkadaşlar. Yani rahat bırakmaya koyun. Bakın <laughs> gördüğünüz gibi gitti arıya. Lan arıdan ne isten?
<chuckles>
Şunu bir saldırı modundan çıkaralım. Önüne gelene vuruyor çünkü. Şöyle keselim. Arkadaşlar böyle mouse'la sürekli tıklıyorduk biz önceden kesmek için. Onu da size söyleyeyim. Space'e basılı tutarak da hızlı hızlı kesebilirsiniz. Yani biz bunu oyunu yirmi saat oran oynadıktan sonra öğrendik.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi?
Söyle kardeşim.
Ne yirmi saat oğlum, kırk saat. Yeni yeni öğrendik biliyor musun?
<laughs> Aynen.
Kimse de söylemiyor ya.
Bu kadar araştırdık. Kimse yok ya. Yok.
Ya biri de çıkıp desin ki Space'e basılı tutun ya.
Kimse, ya da kimse bilmiyor. Acaba kanka acaba kimse mi bilmiyordu?
<laughs> Mouse'la tıklıyordum tak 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 kesiyor iki saat. Parmağım kopuyor.
<laughs> Oyun oynamak sanki şeye dönüşüyordu. İş iş. Sanki iş yapıyoruz.
<laughs> Aynen. Emre Hakan bende bayağı odun oldu ya.
Yalnız var ya, bir şey söyleyeyim mi sana? Ben de yirmi altı tane.
Hmm.
İleride var ya ne tarlalar yapacağız, ne şeyler yapacağız. O öyle gelişeceğiz ki ben bundan yenmeyecek.
Ya inanılmaz yerler yapacağız ileride. Bu Abigail sayesinde dostlarım biz var ya bininci günü de görürüz, on bini de görürüz. Neyse abarttım. <laughs>
<laughs> En fazla kaçıncı güne geldi? yüz on altı demiştik.
Yok biz en fazla yüz dört, aynen yüzde on dörde geldik, yüz on dört. Hop. Abigail hallet.
O sıralar.
Gördüğünüz gibi Abigail topluca onları hallederken biz de burayı kesiyoruz böyle. Bu honeycomb'ları toplayın çünkü ileride kendi e, nasıl desem arıcılığını, arıcılık çiftliğinizi oluşturacaksınız. Kendi arıcılığınızı yapacaksınız. Bu videoyu da Emre Hakan'ın kanalında da görebilirsiniz arıcılık rehberi olarak.
Bunlar bende ya. Ben aynen sen balları topla, ben iğneleri falan toplarım. Ç- şey yaptın değil mi backpack?
Emre Hakan, aynen kardeşim, e, gel sana da bana da bir çiçek şapkası yapalım, akıl sağlığımız düşmesin.
Çanta yaptın değil mi? Hadi gönder bakayım.
E, kendime yaptım ben bir tane.
Dur ben yaparım.
Yap o zaman on iki çiçeğin varsa.
Var var, bir sürü var. Yaptım.
Tamam, artık akıl sağlığımız düşmeyecektir.
Yalnız var ya çok tatlı olmadım ya. Oo burada boss arı.
Aynen. <laughs>
Gelsene.
Geliyorum, geliyorum hemen, ne oldu?
Güzel var ya.
Oo.
Sesi çok güzel.
Bakın bu boss arayı nasıl kesiyorsunuz? Baltayla kazmayla vurun.
Abi kes.
Hammer'la dalıyorsunuz. Hammer iki tane bal verdikten sonra iyice vurursanız devasa bir şeye dönüşüyor bu. Bu aslında kovan değil, onun götü arkadaşlar. O yüzden e, bulaşmayın derim. yirmi beş K canı olan bir boss. Çok zorlu bir boss.
Haktan mekana bak. Haktan mekana bak.
Lan açlıktan ölüyorum, açlıktan.
Mekana bak.
<laughs>
Mekana bak mekana. Bir sürü arı var.
Allah Allah. Buraya yerleşiyoruz kanka.
Çiçek var.
Buraya yerleşiyoruz. Hemen ateşe ver.
Oğlum aman diyeyim dur.
<laughs> Dümdüz edelim şuraları.
<laughs> Odun lazım.
E, Kaç odunun oldu?
Bu çiçek direkt ya. Dur bakayım altı gün sonra bitiyormuş. Aha gece oldu.
Bak gel, yerleşeceğimiz yer şurası Emre Hakan, gel.
Gel bir alalım. Burası mı? Tamam o zaman şurayı Puh.
Aynen. Yalnız kardeşim sana şunu söyleyeyim. Ben de bakayım. E, iki kat oradan kırk altı odunum var.
<coughs> kırk altı odun ha güzel.
Arkadaşlar bu berileri hemen pişirmiyorum. Çünkü bunun canı kırmızı olduğunda bile pişirince yeşile dönüşüyor ve pişirdiğinizde daha çabuk bozuluyor. Gördüğünüz gibi sıfır. Aa, yok öyle bir şey yokmuş, tamam. <laughs>
<chuckles> Güzeldi.
Ulan videoda da fail olmazsın be.
Olunur ya, insanlık hali.
Aynen. Bu yeşil mantarları neden toplayıp pişirdim? Gördüğünüz gibi bir can götürüyor ama akıl sağlığımıza on beş ekliyor. Bakın bu çiçek şapkasını taktık. Akıl sağlığımızın düşmesini geciktiriyor. Ee, akıl sağlığımız daha bir geç düşüyor. bir nokta iki akıl sağlığı sağlıyor. Bana yalnız şu anda hediye verdi. Gel bir science machine kurayım şuraya. Zaten evimizin burası olacak. Şuraya düzgün.
Sen altın kastın değil mi ya? Bende hiç altın.
Hadi bir, hadi bir üç yüz liralık bir kafa çıksın.
Hadi bakayım.
Videodayız. Hadi bakayım. Aa, aa, chest verdi.
Hadi bak.
Chest verdi. Bunu sonra. Bu chest'i de arkadaşlar açıp içinden güzel eşyalar çıkarabiliyorsunuz. Kış chest'i.
Oo, ondan dört tane eşya falan çıkıyor. Çok iyi ya.
Aynen, az önce de açtım. dört tane eşya verdi. Şimdi de açacağım. Ee, oyunun çok iyi bir yanı oyunun, e, sürekli size hediye verip bir şeyler vermesi ama bir kötü yanı da var. Çoğu verdiğini satamıyorsunuz.
Ya bu şey diyor sana.
Pazarlanamaz diyor.
Sana diyor ki böyle bir ayda bir falan bir çıkacak altı liralık yedi lira. Sen gider onu satarsın.
Ha, onu da yapmıyor oyun.
Ama diyor ben sana oyun için <chuckles> onu bana yaptı işte.
<laughs>
Ona, o bana yaptı.
İşte bana yapmadı onu. Şu ana kadar kazandığım en büyük şey yirmi sekiz kuruş.
<chuckles> O da trade'den geldi.
Aynen. O da trade'den geldi ya.
Trade'den geldi.
Şaka gibi.
Olsun ya, belki ileride kazanır kardeşim. Bu arada bizim şey,
Canı sağ olsun. Don't Starve gibi bir oyun yapmışlar. O da olsun.
bu arada güzel yere kurulduk bak, ben sana söyleyeyim mi? Kurbağa şeyi var, deresi var. Çok iyi.
Allah'ın Allah'ını seversen ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi kanka burada kurbağalar falan da var.
Çok iyi, çok iyi.
<clears throat>
Hadi gel o zaman biz evimizi kuralım bu videoda. Video sekiz buçuk dakika oldu.
Tamam.
Hemen evi de kuralım. Şş, yalnız bizim küreye ihtiyacımız var.
Güzel ya.
Kürekle şuraları bir dümdüz edeyim ben. Dostlarım, size, e, en iyi yakıt yarasa boku demiştim. Orada bir şey eklemeyi unuttum. En iyi yakıt bu kökünden söktüğünüz şeylerdir. Böyle atıyorsunuz direkt yüzde yüz yapıyor gördüğünüz gibi fuel.
Harbi ya, onlar daha iyi. Kanka istersen şöyle bir şey yapalım. Şu grass'leri falan topla aynen. Ben de kürek yapayım. Ya da ben dur şurada kanka şey var.
E, ekeceğiz, ekeceğiz. Onlar diğer bölümlerde. Şu an bir evimizi kurup yerleşelim. Farmımızı da yapacağız. Farmlar da gelecek.
Bizim ama şey yapmamız lazım. Gears yapmamız dolabı için.
Aa, bizim Gears bulmamız lazım. Onun için de gayet iyi gezmemiz lazım.
Biraz erken mi kurulduk sence?
Erken kurulmadık. Kurulup gezeceğiz. Kurulup gezgin oynayacağız.
Peki ama güzel yere kurulduk bak, onu da söylemem lazım.
Aynen öyle. Şunu hemen yakıt ekle.
Bu arada arkadaşlar biz yazı kapalı oynuyoruz.
Yani sebebi malum. Abi hiçbir şey yapamıyorsunuz. Çöle kurulmanız lazım. Ya oyununuz tamamen mahvolur. Yani eğer siz şey derseniz ben tamamen hayatta kalmak için falan oynayacağım derseniz o sizin tercihiniz.
Aynen.
Biz böyle oynuyoruz.
Allah biz eğlenmek için güzel yüz gün falan hayatta kalmak için oynuyoruz. Biz e, aynen sohbetli muhabbetli bir oyun olsun istiyoruz.
Yani sohbetli muhabbetli güzel gidiyor bizim aramız.
O yüzden dostlarım biz yazı kapattık. Bize çok büyük engeller açıyor. Yaz olmasa da olur dedik. Siz yaz olmazsa olmaz diyorsunuz. Diyorsanız daha doğrusu, diyorsunuz değil. Ee, yapabilirsiniz. Yazı açık tutabilirsiniz, zaten açık. Biz ekstra kapattık.
Aynen öyle.
Emre Hakan kardeşim chest yaptım. Şunları chest'e koyayım. Ee, darma duman koyuyorum şu an. Darma dağınık oldu ama olsun.
Dur bakayım ben. Oo, bir şey söyleyeyim mi sana?
Yeter. He.
Sende şey var mı chest'in diğer skinleri?
Aa bende o yok bak, çıkmadı bana. Sende var mı?
Bende bir sürü var. Ve sarıyla bir tane mor var.
Aa,
Şey pembe var.
bir dakika hiç denemedim bakayım. Aa var bende. Hemen şunu kır kır kır.
Var mı?
Var var var. Dur bak göstereyim hemen. Bak onu da iyi öğrendiğim iyi oldu.
Koy bir tane.
Chest yapalım şuradan bir tane. Bak şöyle güzel bir chest skinim varmış benim. Nasıl ama?
Onu sanırım herkese veriyor.
Ev şeklinde.
Bende de var bu.
Gayet iyi. Hemen dostlarım Emre Hakan çok uzatmadan eve geçelim. Ev yapımına başlayalım ki arkadaşlar da sıkılmasın. Şuradan
Yok ya, sıkacaklarını düşünmüyorum ya. Güzel. Sohbeti muhabbeti yüksek bir oyun.
aynen, güzel sohbetli muhabbetli. Yalnız bu bölümde duvarları yaparız diyordum. on bir buçuk dakika oldu. İstersen videoyu uzatıp bu bölümde ev yapabiliriz.
Ya,
Yoksa üçüncü bölüme mi kalsın?
sıkıntı değil. Bakarız ona ya.
Aynen.
Ev yapımı kolay zaten de. Biraz zaman gerektiriyor.
Aynen öyle. Dostlarım ağaçlarımızı da kasıyoruz. Şöyle dik yapalım.
Sen şovalı bana bırak. Sen ağaç kas, ben kürekle alırım.
Tamam, bende ağaç bol var. Şu an ben biraz duvar yapımına başlıyorum. Bak şu ağacı şuradan mesela kaldırmamız lazım.
Tamam ben de, de ben de sana veriyorum ya. Ben de sana veriyorum sen.
Şu ağacı biraz şuradan kaldırmamız lazım.
yirmilik daha geliyor kardeşim.
Eyvallah adamsın. Gres varsa gresleri de versen ip yapayım, duvarda ihtiyacımız olur.
Hemen bakayım. Grace bir sürü var ya. Dört tane vereyim ama sana.
Kırklık var bende. on dört tane de güzel. Tamam, destek oldu. Arkadaşlar duvarı nasıl mı yapıyoruz? Tahta duvar yapacağız şimdilik. İleride taş duvara geçeceğiz. Öncelikle ip yapıyorsunuz. üç e, gresle.
Yapalım. Kaç tane yapalım?
İstersen şöyle bir şey yapabilirim kardeşim. Ee, ormanı başka bölümde mi yapalım yoksa?
Ormanı başka bölümde yapalım artık, yetişmez bu bölüme. Çok uzun sürer.
Aa, aa hediye verdi. Oğlum hissettim üç bin beş yüz lira çıkacak.
Arkadaşlar iki tane de kalas yapmanız yeterli.
Şimdi bak izle bak.
Bunlarla duvar yapabiliyorsunuz.
Bak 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 bak. Şimdi geliyor, geliyor. Açıyorum abi. Açıyorum.
Aç bakayım.
Da çıkabilir.
Ve baş çıkacak. Baş çıktı.
Evet baş.
Yani ne beklersin ki? Hayat. <laughs>
<chuckles> Bu ne ama? <chuckles>
Yok, videomuzda küfür yok dedik ama yani.
Bu ne dedim. Arkadaşlar biz aslında
Kardeşim tamam. <laughs>
<chuckles> Yalnız oyunda gerçekten yeni şeyler eklenmiş ha.
Harbi harbi yeni şeyler eklendi.
Bir
on altı duvarımız oldu. Emrakan geniş yapmıyorum pek çünkü bu bizim sadece barınacağımız alan, çünkü daha çok şey yapacağız. Duvarlarla sınırlı kalmayacak.
Sen niye yaptın ki biz? Baksana Cutstone'un beş tane.
Ya bence taş duvarı sonra bu evimizin etrafını odunlarla yapalım. Sonra taş duvar için de başka bir yere yerleşir onu ya da bunları kırar taş duvara geçeriz.
Aynen ya, şimdi geçici bir şey yapıyoruz zaten.
Hatta kırmayız, bunların, e, bir sırada taş duvar çekeriz yanına.
Daha güçlü olur aynen.
Aynen öyle. Hem yandığı zaman da yangın sıçramaz öyle. Aman aman tekrardan bir fire staff elimize geçirdiğimizde evimizi yakma da. <laughs>
<chuckles> Oğlum ya. Ayıp ediyorum bak ha.
Dostlar bizim çok, e, büyük bir anımız var Emre Hakan'la. Çok güzel bir ev kurmuşuz.
Bayağı büyük.
E, gelmişiz elli sekizinci güne. O zamanlar hayatta kalmamız imkansız. İlk defa elli sekizinci güne geldik. Emre Hakan canım kardeşim benim.
Kışı falan atlatmamıza iki gün kaldı.
Kışı atlatmamıza iki gün kalmış. Evimizin içinde güzel farmım, farmlarımızı yapmışız. Chestler, kurutma yerleri, aklınıza gelebilecek her şeyi yapmışız. Duvarlarımız odun, kapımız odun. Emre Hakan kardeşimin elinde de fire staff'la dolanıyor. Aklı havada ya. O fire staff'ı duvara bir dokundurmasın mı? Bizim tüm emekler, chestler, şular bular, tarla yandı gitti, kül oldu.
Kundur. <chuckles>
Ev de gitti. <laughs> Emre
<chuckles> Yalnız şeyi hatırlıyor musun?
aynen aynen.
Hani gençliğimin yanışı gibi, gençliğimin yanışı gibi bu duvarların yanışını izledik.
Yani söndürmeye çalıştık.
<chuckles>
Canımız bire kadar düştü. Söndüremedik. Birini söndürüyoruz, diğeri yanıyor. Diğerini söndürüyoruz, diğeri yanıyor. Yetişemiyorsunuz. O yüzden bunlara dikkat edin dostlarım. Kapı girişi de şuradan olsun.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar, e, biz bir yere kadar şeyle oynadık. Bu yemekleri pişirmeden oynadık. Yani bu pişirmek değil arkadaşlar. Bu pişiriyorsunuz ama, e, nasıl desem size, Crockpot'ta şey yapmanız lazım.
Aynen.
Yemek yapmanız lazım. Oyun bayağı geniş ve bayağı güzel.
Aynen. Craft, Craft Pot'ta, e, çeşitli yiyecekler yapabiliyorsunuz.
Craftpot muydu? Crockpot diye hatırlıyorum.
Yani ben de tam hatırlamıyorum. Açlıktan ölüyorum lan, geberiyorum. Dur dur dur, şunları pişireyim. Bozulmuşlar. Bozulmamışlar da turuncu olmuş canları.
Yakıtım var mı yakıtım?
Chest'te var kanka.
Hemen bakayım. Güzel. Ya sabah bile ne görüyorsun ne kadar aydın.
Aynen öyle. Şu duvar, iki duvarı da koyayım. O arada sohbet muhabbet sardı dostlar. Video on altı dakika olmuş.
Ya bence var ya şu duvarları yarım bırak. Sıkıntı çıkmaz ya. Tamamlarız biz.
Aynen. Abigail kardeşim sen içeri gel, güzel bir kapanış yapalım. Gel Emre arkadaşlar, Science Machine'imizin yanında.
Aynen öyle. Ben, ben şöyle bir bitiriş yapmak istiyorum abi. Yere bok atıyorum. <laughs> Hadi bakayım.
Hadi bakayım. Arkadaşlar bizi buraya kadar izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlarda, e, bunu belirtebilirsiniz. Emre Hakan kardeşim, videoyu kapatmadan önce son bir dileğim var mı? Bir arkadaşlara söyleyeceğim bir şey var mı?
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Haktan'ın kanalına da abone olun. Şu an Haktan'ın kanalındayız ama Haktan'a daha çok abone olun. Bu kadar. <laughs>
<laughs> Eyvallah, yani bana da bir kıyak geçtin.
Eyvallah.
Aa, yağmur da başlamışken bitirelim. Dostlar hepinize çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Esen kalın.